Merhabalar. on dört yirmi haftası arasındaki enerjilere bakacağız. Burç burç baktım. Şu an yüklenmiş vaziyette. Lütfen onları da izleyiniz. yedi on dört haftası arasında, pardon, on dört yirmi, on dört yirmi Eylül haftası arasındaki aklınızdaki kişilere bakacağız. Bu arada kartları seçerken konuşalım mı? Kanallarıma abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Neslihan Şirin ve Neslihan Şirin Hayat kanalına da. Ee, ve efendim hızla gidiyoruz böyle. Ee, iki kanalımızda da gayet güzel gidiyoruz. Fakat orada e, bu kanalımda çok güzel bir video yükledim. Bakın anlık günlük izliyorsunuz, çok mutluyum ama ben orada e, şanslı günlerinizi söylemiştim. Jüpiter ve Güneş kavuşumu, etkileşimi ve lütfen demiştim ki hani hep böyle hazırdan istiyoruz ya. Bakın ben size zaten günleri söylüyorum. O videoyu lütfen izleyiniz. Çok önemli bir açı ee, ve bize faydalı olabilecek bir şey söylüyorum ve ritüeller yapın diyorum. Hani böyle armut piş ağzıma düş ya da her şeyi ben istiyorum ama niye gelmiyor diyenler. Ne olursunuz biraz enerjileri harekete geçirelim. Allah'ın her günü bir ama bazı günler, bazı açılar şanslı, şanslı günlerimiz var. Evet, o videoyu lütfen izleyiniz. Jüpiter, ay şöyle açalım. O e, hakkı olan yeri burasıymış. Bazı günler gerçekten çok şanslı. O yüzden efendim e, benim yaptığım videolarda boşa yapmıyorum. Lütfen neler söylemişim bir ona da göz atınız. Jüpiter Güneş etkileşimi, şans şans üstüne şans herkese gitsin, hadi bakalım. Evet, şimdi aklımızdaki kişiler bu hafta neler yapıyorlar? Dörder tane bundan çektik efendim. Ve hemen bu kartlarımızdan çekiyoruz. Ve tabii ki bu aklımızdaki kişilerle birlikte gelecekler mi? Bizi seviyorlar mı? Neler düşünüyorlar? Hayatlarında birileri var mı? Özel danışmanlık almak isteyenlerse WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Bunu da açıkça söyleyeyim. Ve efendim Neslihan Şirin kartlarından da açtıktan sonra yorumlarımıza başlayacağız. Destemizi seçeceğiz. Ben de seçeceğim. Kesinlikle. Fil mi lavanta mı? Fil mi lavanta mı? Haydi bakalım. Evet, ben de seçmiş bulunmaktayım. Bu kısa sessizlikten sonra birinci lavanta için açıyorum şişemiz. Bakalım aklımızdaki kişiler geliyorlar mi? Ne haldeler? Bizi özlüyorlar mı? Şimdi kalpleri biraz kırıkmış bazılarının.
Ee, bu insanlar, gidenler çok pişmanlar. Bakın gerçekten. Hani ilk defa böyle bir şey çıktı. Aşkta bir pişmanlık, bir kayıplar verme. Aslında güçlü bir, güçlü bir aşka güçlü hissetme ama gittiğinde de pişman olma görüyorum ben bu sefer bu e, partnerde. Evet, aşk ilişki oyunları yine açacağız. İsmi lazım değilleri de açacağız, merak etmeyin. Evet, sevmiş, gerçekten bir sevgi meleği çıktı. Safiyane bir şekilde siz de sevmişsiniz, o da sevmiş. Ama bu hafta bu aşk üçgeni gibi bir şey var. Yani burada bir değil iki, üç kişi de olabilir, insanlar olabilir. Bakın gelecek sağlam ama üç olanak diyor. Ee, ben şu kartları açmadan karar vermeyeyim diyorum. Evet. Burada kafalar karışık. Tekrar olumlama kartı çekeceğiz. Gerçekten karışık. Aa, yine karışık. Yine seçiyoruz. Yıldız yıldız üstüne yıldızlar lavantayı seçenlerin üzerine gelsin. Çünkü üç vakite kadarmış. Bu hafta olmasa bile üç vakte kadar aşkta birleşim. Yıldız kartımız çıktı. Şanı şöhret yıldızlaşmak. Yenilenen içsel temizlik, enerji, acılardan kurtuluş, sevgiliyle kavuşum anlatır, öfke ve kini barındırma der. Planlar umduğun gibi olacak ama vakit var. bir iki üçüncü kartta açılım oldu. Yenilenen içsel enerjimle yıldız gibi parlıyor, aşk ve işte yükselişe geçiyorum. Cinsellik, yani senin özlediğin belki o insanla birlikte olmak, el ele tutuşmak, bir güzel e, zihnen, bedenen paylaşımlarda bulunmayı özlüyor olabilir partner. E, sen ve sevdiklerin güvendeymiş, korunuyormuşsun. Lütfen ruhsal olarak korunmaktasın. Bu aşk sana acı veriyorsa bile e, korunuyorsun diyor. Sana kimse zarar veremez diyor. Bir endişelerin varsa e, ve bekleyeceğiz bakalım yine üç vakite kadar bu haftalık baktığımıza göre haftanın orta günleri, üçüncü günleri bir ses gelecek gibi. Büyük bir güç kazanımı olacak gibi. Ve de sizi nazarlar ayırmış gibi. Bu kadar da olamaz yani. Gerçekten böyle o kadar bir esneme geliyor ki şu gözyaşı kartını kapatalım. Şu hüzün kartını kapatalım. Yıldızları koyalım orta yere. Gelecek kartını koyalım. Bir ses çıkacak gerçekten eğer bir ilişki varsa ortada, bakın. Ex partnerlerden bahsediyorum. Aklınızdaki kişiden bahsediyorum. Bir canlılık olacak. Bir sevinç olacak. Hadi bakalım.
Eğer zaten olmuyorsa yıldız kartı e, şeyden sonra, acılardan sonraki neydi efendim? Güzellik demek olduğuna göre acılarımız bitiyor, yeni biri ge- geliyor demektir. İkinci kartta kısıtlıymışsınız ve de part kısıtlı. Ay olamaz, sıkıcık tuttu, su içmem gerekiyor. Şimdi burada kılıç sekizlisi sizin kısıtlı olduğunuzu gösteriyor ve e, çabucak gelebileceğini göstermiyor. Kararsız olduğunu gösteriyor. İki kişi arasında, iki olay arasında da kararsızlıklar olabilir bu insanda açıkçası. E, kafasında bir şeyleri bitirmiş gibi gözüküyor. Yani bu da acı bir şey ve ermiş kartı gerçeği arıyor. Yalan söylenildiğini ya da gerçek nedir onu arıyor. Bir bereket simgesi çıktı, sınırsız kaynaklar çıktı. Bugünün ve yarınların kaynakları temin edilmiş. Lütfen üzülme çıktı. Ve bereket simgesi. Şu iki kart senin partneri değil de bereketi düşün. Çok bereket geliyor sana. Ay, inanılmaz bir şekilde. Sorduğun soruyla alakalı ya da partnerle alakalı sınırsız kaynak, sınırsız kısmetler olabilir. Bu insan gittiyse bakın, sevgilisi olmayanlar da izliyorsa bizi. Güzel kaynaklar gelişimi var. Güzel kaynakların gelmesini gösteriyor. E bir bakalım bakalım bunda ne çıkmış? Şimdi bunda samimi olman gerekiyormuş. Bir insanlara karşı bir samimi davranışlar gerekiyormuş. Karşındaki insanın samimiyetine inanman gerekiyormuş. Ve bir ermiş gibi burada bir zen ustası var. Ona danışman gerekiyor. Neler yapmanı o söyleyecek. Samimi davran, ciddiyetsiz ve kararsız davranma diyor bu kartlar. Denge kartı sağlığı gösteriyor. Dengeyi bulmak için kendine objektif bak. Yeni bakış açıları kazan, kararsızlık hayatını fena halde bloke ediyor. Hayatımın her alanında sağlıklıyım, huzurluyum, dengeliyim, sağduyuluyum kartı çıktı. Oley be. Bu insan uzaklara gitmiş olabilir. Sizi ayıran uzak mesafe ilişkisi olabilir. Bir danışmana gidecek, soracaksın ve onun söylediği yönde karar ver. Bu insan ikilemler yaşıyor ama bolluk, bereket sana geliyor. Bakın bir yerden sanki aşk yok ama bir yerden fazlasıyla bolluk, bereket var. Yani burada bakın toplayamıyorsunuz. Ormanın içindeki güzelliklere bakın. Sınırsız kaynaklar, bugünün ve yarınların için kaynaklar temin edilmiş. Senin bir duan kabul olmuş.
Evet, harika bir şekilde eğer aşk için bakıyorsak da burada çıkan kartta ben büyük bir bolluk görüyorum. Hayatın değişimini görüyorum ve senin yeni kişilerle tanışmanı görüyorum. İki kişi arasında da partner kalmış, bırak kendi yoluna gitsin, kararsızlık çeken bir insan zaten kararsızlık çekiyorsa inanın ki sizin de hayatınızı kaosa çeviriyordur. Onun enerjisi zaten size yansıyordur ve böylelikle bir kaos oluşuyordur. Bunlar için de denge. Bakın denge kartı okuyalım. Dengeyi bulmak için kendine objektif bak, yeni bakış açıları kazan, kararsızlık hayatını bloke edip duruyormuş. Hayatımın her alanında sağlıklıyım, huzurluyum, dengeliyim, sağduyuluyum der misiniz? Bunca bolluk, bereket çıkan bir kartta sadece şu sizin kısıtlı olduğunuzu ya da partnerin kısıtlı olduğunu, ya bir başka kişi var, bakın ya bir başka kişi var, onu kısıtlayan bir şey var. Ya evli ya da evli olmasa bile bunu kısıtlayan bir şey var. Aile faktörü olabilir, yollar olabilir, iş olabilir, para olabilir. Her türlü kısıtlaması var bu insanın. Gelmesi zor gözüküyor. Ama ve lakin burada e, onu siz düşüneceksiniz, taşınacaksınız. O da düşünüp taşınıyor. Bir sorunu çözmek istiyor ama çok elinde gibi değil. Samimi davranan o aradığı zaman. Şurada samimiyet çıktı. Ve sınırsız kaynaklar geliyor. Merak etme, denge uyumda yakın zamanda bulunacakmış. Bu kişi olmazsa çok güzel bir kısmetler geliyor. Bu kadar kısmet açıcı kartlar, mor, zenginlik, dinginlik çıkarsa ben size hayatınızda kıtlık var diyemem. Bolluk, bereket var derim. Hoşça kalın. Instagram'da beni takip etmeyi unutmayın. Neslihan Şirin'e lütfen takipte kalın. Orada da çok güzel kart seç yapıyoruz. Hatta bugün bir kart seç yaptım. Hemen gidip kartınızı seçebilirsiniz. Hoşça kalın.